Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan, Ay ve Stelyum Aslanlar da dinleyebilir arkadaşlar. iki bin yirmi beş sekiz Ağustos tarihinde dinliyor olacaksın. Sonrasındaki sekiz gün içinde seni neler bekliyor sevgili Aslan Burcu? Bakalım açılışı yaptık arkadaşlar. Şimdi sevgili Aslan Burcu, burada kızdığın birileri var. Hatta e, kızdığın, seni yoran, üzen birilerin ve bir şeylerin varlığından bahsetti. Bu sekiz günlük süre içerisinde özellikle ilk beş gün sözel olarak iletişimine birazcık dikkat etmende fayda var. Sen dikkat etsen bile karşı taraftan bazı eleştirisel şeyler duyabilirsin. İşte şunu da şöyle yapsana. Hem de emir kipiyle olabilir bu yani. Hani e, bir hata örtmek olarak değil de bunu böyle yapsana, onu öyle koysana gibi gibi bir takım sözel incitebilecek, yani sözel olarak seni incitebilecek etkiler altında olabilirsin. Bu konuda kartların mesajı birazcık sakin davranman. Karşı taraftan her ne kadar böyle sözel olarak iğneleyici sözler sana geliyor olsa da iş hayatın olsun, genel gündelik hayatın olsun sakin ve ılımlı bir şekilde yaklaşman ve durumu e, idareli bir şekilde götürmen çok önemli. Çünkü küçücük bir tartışma kavgaya dönebilir diyor açıkçası, bu bir. İkincisi birazcık e, zorlayıcı bir durum içerisindesin ve önünü bir türlü göremiyorsun. Aslında seni en çok e, sinirlendiren şey bu. Sorumlulukların çok fazla, yükün çok fazla. Ciddi bir sorumluluk, ciddi bir yük altındasın. E, bu sekiz güne niyet aldık ama özellikle e, bu on gün sevgili Aslan Burcu bel ağrılarına ve ayak ağrılarına ve baş bölgesindeki ağrılara, hatta ufak tefek sakatlanmalara karşı dikkat et. Hani böyle çok ani bir küçük küçük sakatlanmalar olabilir. Bunlara karşı tedbirli olmanda fayda var. E, bel bölgesiyle ilgili ve ayaklarla ilgili eğer ağrı, sızı gibi bir şey hissedersen e, mutlaka bir uzman doktora gözükmende fayda var. Şimdi burada diyorsun ki artık ben net bir karar alacağım, cesaretimi göstereceğim. Çünkü bu içinde bulunduğum durum beni epeyce yordu. Gerçekten ben önümü göremiyorum dediğim bir durum var. Ve burada cesaret göstermen gereken bir süreç içerisinde olduğunu gösteriyor. Hatta geçtiğimiz beş gün öncesinde de ve yine önümüzdeki beş günlük süreçte bazılarınız bunu yaşamış olabilirsiniz. Yani burada bir gerginlik, bir tatsızlık iş ortamında e, olmuş olabilir. Yine beş günlük sürece birazcık daha dikkat etmende fayda var. Fakat burada hani sen bir farkındalık yaşayacaksın Aslan Burcu. Yani bir uyanış yaşıyor olacaksın ve artık güce gelmen gereken bir durum var. Hani sanki artık hani o e, çıkman gereken belirli bir noktaya çıkman için ve yapman gereken bir şeyleri yapman için birazcık cesarete gelmen gerekiyor. Yani kanatlarını tak ve uçuşa geç diyor kartların mesajı, enerji akışı ve olasılıklar doğrultusunda. Ölüm kartı, evet burada bir bitiş var arkadaşlar. Şimdi sekiz Ağustos tarihine dinleyeceksin.
Dediğim gibi beş gün öncesinde de bu tatsızlık yaşanmış olabilir. Ayın on üçüne kadar ani bir bitiş, ani bir sonlanma. Şimdi ben e, tarot enerji okumalarında kesin ve net konuşmayı sevmiyorum. Bir sürü olasılık var ve binlerce aslan burcu izleyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz herkesin mesleği, yaş aralığı. Şimdi burada kavga, tartışma, bunlardan uzak dur dedim ya. Daha çok senin iş alanlarını ilgilendiren bir etkiden bahsetti ama hepiniz de böyle çalışmaz. Neden? Az önce söylediğim etkiden dolayı. Ani bir bitiş, ani bir sonlanma. Evet, bir ortaklık bitebilir. Bir işi sonlandırabilirsin. Her, yani aynı anda iki işi birden yapıyorum, oraya koşturuyorum, buraya koşturuyorum ama artık buna bir son vermem lazım. Ya da bulunduğum yer beni sıkıştırıyor. E, tamam ben işimden memnunum, çalışmayı da seviyorum, bulunduğum yer beni sıkıştırıyor diyorsan buralarla ilgili ani bir değişme, yani seni rahatlatmaya ve özgürleşmeye götürebilecek bitişlerden, değişimlerden bahsetti. Yani dediğim gibi belki bazılarınız kariyerinizde bir şeyleri değiştireceksiniz. Çok daha kaliteli ve çok daha konforlu bir noktaya geleceksiniz. Oradaki alanlarınızı açacaksınız. Bazılarınız da bir şeyleri gerçekten bitirebilir. Yani aynı anda birkaç iş birden yapıyorsan, İş yerindeki bir şeyler artık seni mutlu etmiyorsa Aslan Burcu, burayı bitirebilirsin. Diğer bir kısımda ise, çünkü herkesin hayatı, yani bireysel süreçleri çok farklı. Bunları söylemem gerekiyor. Düşüncesel olarak, hani artık ben düşünmeyi de bıraktım. Artık ben bu konuyla ilgili farklı düşünmeye başladım. Ee, böyle bir sürece geçmeye başladım gibi e, bazı değişimler, dönüşümler olacak. Ani bitişleri verdi arkadaşlar, bakalım. Bu konuda birinden bir destek alabilirsin. Bir hanımefendiden özellikle bir yardım alabilirsin. Azize ile birlikte arkadaşlar. Fakat burada daha çok ben bunu sen olarak aldığım için e, burada içsel gücün çok yüksek olacak. Kalbinin sesini dinlemen, e, o kalbinin seni yönlendirmesini dinlemen çok önemli olacak. Ve burada bazı gizli şeyler var. Pek çok Aslan Burcu bu sekiz günlük süre içerisinde gizli bir işe başlayabilir. E, gizli bir ilişki de olabilir ama sanki böyle daha çok arka planda yürüttüğün e, bir şeylerden bahsetti. Yani daha önce sen kendinde keşfedemediğin bir yeteneği keşfedebilirsin. Ayrıyeten burada bir kadının ya da bir dişil enerjinin sana bir katkısı olacak diyor ve günün sonunda bir başarı. Yani her ne kadar burada bazı şeylerde bitişler ve değişimler olsa da bu seni özgürlüğe getirecek diyor. Yani özgürlüğe götürecek diyor ve burada bir başarı. Yani beşinci günün sonunda bir başarı. Evet, bunu hallettim. Evet, bu sonlandı. Evet, bu sorunumu çözdüm ya da eksik bir şey vardı. Evet, artık bunu sonlandırdım dediğim bir durumdan bahsediyor Aslan Burcu. Bir zafer var. Kılıç onlusu. E, bel kemik rahatsızlıklarına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada en ağır sürecin artık senin için bittiğini gösteriyor. Yere çakıldım, hareket edemiyorum, önümü göremiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum dediğin noktada. Bu sekiz günlük süre içerisinde bakın zaten ölüm kartının altına verdi arkadaşlar. Ani bitişlerden, ani değişimlerden, ani dönüşümlerden bahsediyor. Hani hiçbir şey olmasa bile iş yerinizdeki, yani bir yere bağlı olarak çalışıyorsan özellikle iş yapış şekli değişebilir.
Bir şeyler bir anda aniden pat diye ortaya çıkıp, çünkü burada gizli bir şeyler de var ya, senden kaynaklı veya karşı taraftan kaynaklı aniden gizli bir şeyler çıkabilir ve sen bir anda yönünü değiştirmek zorunda kalabilirsin. Ama akışı yani doğrudan düz olarak okuduğumda yine ani bitişler, ani sonlanmalar ve sonrasında gelecek olan özgürlükle birlikte yaratıcılığın çok artacak. Yani yeni bir plan, yeni bir sistem oluşturma noktasına doğru geçiş yapacaksın sevgili Aslan Burcu ve burada çok kararlısın. Hani o e, elde etmek istediğin cesaret, güç, özgüven bu sana enerjisel olarak akacak diyor. Bakalım. Burada destek alacaksın güçlü birilerinden, hem de bayağı güçlü birilerinden destek alacaksın ama burada arkadaşlar bazı Aslan Burcu arkadaşların birileri tarafından gözetleniyor, bilginiz olsun. Ee, bayağı bir takip ediliyorsun. Bakın burada pek çok şey açığa çıkacak arkadaşlar. Gizli, az önce demiştim ya, ya senden kaynaklı ya karşı taraftan kaynaklı. Gizli saklı bir şeyler varsa bunlar açığa çıkabilir ve burada yasal konulardan bahsediyor arkadaşlar. Ee, yasal konulardan bahsediyor. Evet, yani burada verilmesi gereken ciddi bir mücadele var. Aydınlığa kavuşması gereken şeyler artık aydınlığa kavuşacak. Birazcık içsel sesini dinlemek, birazcık yalnızlaşmak. Şimdi o konular yine çok hassas olduğu için orada detaylı olarak bir şey söylemek çok sağlıklı değil. Birazcık kendi iç sesini dinlemek, içindeki ermişi keşfetmek, birazcık yalnız kalmak, birazcık e, kendini dinlemek çok önemli olacak. Burada güçlü insanlardan destek alacaksın sen. Az önce hani dişil enerjilerden destek gelecek demiştim ya. Dişil veya eril hiç fark etmez. Hanımefendi olsun, beyefendi olsun. Yani örneğin halletmen gereken evraklı işler var. Bu konuda sana kolaylık çıkacak gibi. Ama yani bazı aslanlar için hava grubu etkisi olanlar için ayrıyeten, başak etkili olanlar için, boğa etkili olanlar için ve akrep etkili olanlar için özellikle arkadaşlar birazcık sert bir şeyler olacak. Yani sert yüzleşmeler var gibi. Dediğim gibi hani bu enerji okuması akışta. Yani gizlediğin bir şeyler varsa bunlar açığa çıkabilir. Karşı tarafta gizlenen bir şeyler varsa açığa çıkabilir. Senin öğrenmen gereken, bilmediğin gizli bir şeyler varsa bunlar açığa çıkabilir. Mesela en basiti bakın enerjiler. En basiti dedim yani herkesin bireysel süreci. Hani bunu her zaman söylemek istemiyorum ama söylemek gerekiyor bazen. Bir şey görürsün, bir şey duyarsın. İnanmıyorum ya bu insan bunu yapmış mı? Ne kadar düzgün biri dersin mesela. Böyle seni şok edebilecek etkilerden bahsediyor. Bitişler ve dönüşümlerden bahsediyor Aslan Burcu. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım burada bir işi özellikle belirli bir yere çalışıyorsanız kendi şirketinizi açma noktasında girişimlerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu konuda yetkili kişilerle görüşebilirsiniz. Yani muhasebeci, mali müşavir, evraklı işler bu konularda da şanslı olacağını gösteriyor. Ve bir kutlama verdi.
Fakat şöyle bir durum var Aslan Burcu. Kartların bir diğer mesajı ne biliyor musun? Çok böyle uğraşmaman gereken şeylerle uğraşabilirsin. Bunlara dikkat et. Yani işine odaklanman gerekiyor. İşine odaklanman gerekiyor. Disiplinli bir şekilde çalışman gerekiyor. Üretmen gerekiyor. Ee, gerçekten o analitik zekanı kullanman gerekiyor. Fakat Aslan Burcu hani işine gereken önemi, bakın hepiniz için değil tabii ki yani. Hani işine gereken önemi vermiyor olabilirsin. Yani şöyle işte birileri gelir sana fazladan iş çıkartır ya da işte o ne dedi bu ne dedi şu ne dedi. Aa öyle mi olmuş gibi. Ya da işte birazcık daha eğlenmek ya da işte film izleyeyim şunu yapayım gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bu süre zarfında daha çok işini önemsemen, daha çok kendini ortaya koyman, yeteneklerini ortaya çıkartman çok önemli olacak diyor. Ve burada birileri birazcık senin kafanı karıştırmak iste- isteyecek gibi. Yani e, kariyer konusuyla ilgili ve e, adımlarını sağlamlaştırma ile ilgili. Peki bakalım bunun devamı nedir diyelim. Güç kartı, senin kartın geldi. Arkadaşlar burada çok ciddi ego ölümü var. sekiz sekiz aslan kapısı açılacak bir de biliyorsunuz. Güç kartı, aslan kartı sekizinci ay zaten aslan dönemindeyiz aynı zamanda. Çok sert yüzleşmeler olacak Aslan Burcu. Yani törpüleyemediğin tarafların varsa bunları törpüleyebilirsin aynı zamanda. Sert ama ben yumuşak anlatıyorum arkadaşlar. Yani ne olursa olsun mantığından geri adım atma ve gerçekten dengeli hareket et. Burada bir de şöyle bir durum var. Boğa, başak, balık, akrep, kova, terazi, ikizler. Bu kişilerle bazı yüzleşmelerin olacak ve bazı görüşmelerin olacak Aslan Burcu. Asa dokuzlusu, denge. Yani evet burada sert bir yüzleşme var ama günün sonunda bir şeyler dengeye gelecek. Hani bir korktuğum bir durum var. Tedirgin olduğum bir durum, durum var. Dengeye gelecek. Ve hani şöyle psikolojik olarak eğer geçtiğimiz son süreçlerde kendini epeyce kötü hissettiysen bunun da düzene gireceğini söylüyor Aslan Burcu. Yani psikolojik olarak da çok rahat bir sürece geçiş yapacaksın. Peki bakalım buradan ne gelecek diyelim. Aslan Burcu arkadaşım için gelecek olan enerjiler nelerdir? Fedakarlık, birazcık fazla fedakarlık yaptığını söyledi. Sadakat ve güven ana temalarından biri olacak. Mücadele ve mukavemet, yani bir konuyla ilgili çok sıkı bir mücadele veren Aslan Burcu arkadaşlarım var. Hani günün sonunda bir şeyler senin için başarıya ulaşıyor olacak. Evet yaptım sonunda diyebileceksin sevgili Aslan Burcu. İntikam, birilerinden intikam almak isteyebilirsin. Hatta bunlarla ilgili planlar yapabilirsin. Bu negatif enerjilere düşmemeye dikkat et. Negatif enerjilere düşme. Hani sen bana onu yaptın görürsün. Ben sana bunu yaptım görürüm gibi. Bunlar birazcık seni boşa eyleyebilir. Yani o yüzden hani az önce demiştim ya mesela işine konsantre olman gerekiyor. Fakat böyle bir durum var. Bu tarz tuzaklara düşme diyor.
Vicdan ve merhamet diyor sevgili Aslan Burcu. Günün sonunda huzur ve mutlulukla kapattık arkadaşlar. E, hayvanlara yardım etmek, hayvanlara destek olmak e, çok iyi gelecektir. Ekstra bir senin için e, bazı kötü ve negatif enerji alanlarını yumuşatabileceğini söylüyor. Peki bakalım diğer kartlardan neler gelecek diyelim. Ve hazine. Beklemediğin bir anda şans seninle olacak. Her şeye sahip olduğunu hissedeceksin. Çok hayırlı bir zaman. Yani sert bir yüzleşme, sonrasında gelen bir başarı. Ve adalet arkadaşlar. Bunlar çok güzel kartlar. Sana tuzak kuranlara adalet tecelli edecek. Gerçekler ortaya çıkacak diyor. Ama şöyle de bir durum var. Belki de en çok sen kendine tuzak kuruyorsun mesela. Bilemezsin. Çünkü burada yüzleşme var dedik ya. Evet tamam, sana tuzak kuranlara adalet tecelli edecek, gerçekler ortaya çıkacak. Ya en büyük tuzağı kuran kendine sensen mesela. Değil mi? Bazen biz kendi kusurlarımızı göremeyiz ya. Yani ne bileyim belki bağımlılıkların vardır. Ya bunları çok çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ee, böyle bir etkiden bahsettiği bir kart daha alalım bakalım. Aslan Burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Çünkü o tarafından da bakmak çok önemli olacak. Hobiler, hobiler seni endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluştur ve hobileri hayatına dahil et diyor. Şimdi hobiler ne alaka diyen Aslan Burcu arkadaşlarım olacaksa eğer, sanatla ilgilenmek, bir hobi edinmek, yani o negatif enerji alanını yumuşatacak diyor. Seni çok daha farklı bir düşünce noktasına e, getirecek diyor. Daha böyle bir o sert enerjileri ya da blokajları kaldıracak diyor. Yani hiçbir mesaj boşuna değildir arkadaşlar. Sevgili Aslan Burcu, her şey güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.